Kahvaltı hazır.
<laughs> Geçen gün zehirlenen olmadı değil mi?
Çok komiksin.
Yumurtayı dediğim gibi yaptın mı?
İyi ki bir yumurta kırmayı beceriyorsun.
Elimden başka bir şey gelmiyor mu?
Hmm. Kavga.
Başka?
Silah.
Başka?
Racon.
Uf. Sevmeyi de bilirim biraz.
Elisa Hanım çaylar soğuyor diyor.
Kahvaltı kaçmıyor.
Çiçeğim.
Allah böyle yakar işte.
Ya anne niye öyle diyorsun?
O biliyor niye öyle dediğimi. Karışma sen. Hadi suya tut kızım, suya tut hadi.
Ben de bugün bir stüdyoya gideyim diyorum. Halletmem gereken işler var.
Fikret'e söyle halletsinler. Acil mi çok?
Ömür boyu ev hapsinde mi yaşayacağız Ömer?
Kimsenin kimseyi hapsettiği yok Berrin. Dileyen dilediği yere gidebilir. Benim tek endişem güvenliğiniz.
Acaba güvenliğimiz mi? Yoksa senin kafanın rahat olması mı?
Önemliydi aslında ama... sen çıkma diyorsan çıkmam. Hallettiririz bir şekilde.
Git kızım git, hem bir değişiklik olur. Berrin de al yanına. Hem yalnız gitmemiş olursun.
Geliyorum hemen.
Dur acele etme. Nereye geleceğini biliyor musun?
Gelince konuşuruz. Ben çıkıyorum. Afiyet olsun size.
Anlaşılan delikanlıyı kadınlar araya almış. Kaçmak için bahane arıyor.
E abi, adam iki ateş arasında kaldı. Bir yanda Berrin, bir yanda Ece.
E biri hukukun kılıcı, öteki harbinin topu tüfeği. İşin işi çok zor.
Sen ne gülüyorsun lan?
Abi gülmek değil de acıyor.
Sen yine de ağzını kapalı tut. Fuat sinirini dökecek yer arıyor.